Herkese selamun aleyküm. Arkadaşlar, öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımız her daim gelecek. Müsait oldukça, boş zamanlar yakaladıkça güzel güzel videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım yardımcı oluyormuşumdur. Yani videolarda umarım eğlenceli bir şekilde, bilgilendirici bir şekilde devam ediyordur. Hoşunuza gidiyordur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Olabildiğince bilgim dahilinde yardımcı olmaya da çalışırım. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar Hyundai Accent Blue ve diğer araçlarda veya bir Blue aracımız var veya satın alacağımız bir araç var veya kullanmış olduğumuz bir araç var. Şöyle diyelim. Yani arabam kaç beygir? Yani arabam kaç beygir? Kullanacağım araç, kullandığım araç veya alacağım bir araç kaç beygir? Yani bunu öğrenmenin arkadaşlar tam net olarak sadece hani şöyle diyeyim, bir tek yolu vardır. Yazılımlı, yani motoruyla, turbosuyla oynanmış araçlar hariç. Onu şu şekilde bilgilendirme arkadaşlar. Bildiğiniz ruhsatı alıyoruz arkadaşlar. Hani ben ruhsat görüntüsü vermeyeceğim. Pek ona uğraşmayacağım. Ruhsatta arkadaşlar motor gücü, yani KV değerinden motor gücü, yani silindir hacminin yanında ruhsatımızda bulunan motor gücü. Benimki 94 kW. Yani benim kullandığım araç zaten 128 beygir bir araç. Bunu her zaman söylüyorum. Yani benim Hyundai Accent Blue 128 PS bir araç. Memnunuz. Gayet de mutluyuz. Aldığımızda da mutluyuz. Her şeyinden şu anda mutluyuz. Yani arabamızın değerini, motor değerini, motor beygirini öğrenmemiz için arkadaşlar ruhsata bakıyoruz. Mutlaka ruhsata bakıyoruz. Ruhsatta motor gücüne bakıyoruz. Bu 94 kW. Tamam, 94 kW deyince yani bu araba nasıl 128 beygir oluyor? Onu da şöyle izah edelim. Uluslararası KV değerinden bir motor beygir değeri vardır arkadaşlar. Yani 1 kW uluslararası standartlar 1.36 PC'ye tekamül ediyor. Beygire tekamül ediyor. Yani benim aracım 94 kW ise ruhsat bilgilendirmesi, yani ruhsat görselini vermek istemiyorum. 94 motor gücü 94 kW ise bunu 1.36 ile, yani uluslararası motor KV değeriyle çarpıyoruz. Yani çok basit bir şekilde yani nasıl yapalım şöyle. Hatta bir de elimde kalem vardı. Şöyle yapalım arkadaşlar. 94 bakın KV 1.36 dediğimizde eşittir 127.84 çıkıyor.
Ve yani bunu yuvarlıyoruz 28, 128, 136 PS Hyundai Accent Blue'da ise arkadaşlar 1.36 ile çarptığınızda yani otomatikmen zaten 136 beygir bir değer yakalayacaksınız. Yani 1 kW 1 kW 1.36 beygire işarettir. Ruhsattan arabanın tam net olarak motor beygir değeri öğrenilir arkadaşlar. Umarım güzel bir bilgi olmuştur. Yani şu şekilde de çekelim. Benimki 94 kW yani araç. Bunu 127.84 128'e yuvarlarsınız. İşi bitirirsiniz. Motor değerini öğrenmek için motor gücüyle uluslararası standartlar ölçüsünde 1.36 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Ve şöyle burayı da silelim. Motor değerini buluyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu şekilde yanılmazsınız arkadaşlar. Araba alırken, araba satarken veya bulunduğunuz yani sürmüş olduğunuz aracın kaç beygir olduğunu öğrenmek isteyenler ruhsatında motor kW değerine baksın ve onu 1.36 ile çarpsın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Umarım güzel bir video olmuştur. Herkes kendisine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.